Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda karantinada kalma part 2'yi çekiyoruz. Şu anda Narin yatıyor ve ben de şu anda yatağımdan kalktım. Hemen lavabodan tıraş köpüğünü alıp geldim. Şu anda Narin'e bir şaka yapacağım. Ela ile Sultan anne babalarının yanında yatıyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tıraş köpüğü. Hemen ben hazırlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Narin az kala fark ediyordu. Uyandı işte, bir sağa sola kıvrandı. Tekrar yattı. Şimdi şakayı yapma vakti arkadaşlar. <laughs> Şu yüze bir
Ya bu ne ya?
bakın. <laughs> Salak ya.
Ben şimdi bunu nasıl yıkacağım ya?
<laughs>
Niye Ela ile Sultan'a yapmadın da geldin bana yaptın ya?
Onlar yatıyorlar çünkü.
Senin yanında yapmaz olaydım.
<laughs> Hadi.
Sizin haline bak. Sen videoda mısın?
Hadi yürü.
Ya bravo ya. Arkadaşlar böyle bir şey yok. <laughs> Gözüme de şaplattı.
Şunu da şöyle sürdüm. Şunu da şöyle sürdüm arkadaşlar.
Hadi bir daha yap. Yüzüme şaplatayım ben de senin.
<laughs>
Arkadaşlar öyle bir korktum ki bize tam en güzel rüyamın tam ortasındaydım ya. Böyle tam arkadaşlar şimdi gel buraya. Arkadaşlar rüyam çok güzeldi ya. Böyle çiçekler vardı falan filan vardı. Tam da geziyordum, çiçeği koparıyorum. Bu abim yüzüme şaplattı. Tam yanıyor ya. Bu da acı getirmiş sanki. Arkadaşlar ben yüzümü elimle yıkayacağım. Ya da yıkamayayım, böyle kalsın. <gasps> Ela ile Sultan'ı korkutalım mı? Böyle bir şey yapalım.
Olur.
Tamam.
Tamam o zaman o odaya geçiyoruz.
Evet gel hadi arkadaşlar. Şimdi odaya geçelim. Hadi geçelim. Arkadaşlar biz size şu sanırım bayağı bir kötü olmuş. Ve şu an Ela ile Sultan da yatıyor. Hemen sesi korkutuyor. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar pek tutmadı. Ela baştan korktu. Ben de böyle demeden korktu. İnanamıyorum. Demek ki benim yüzümden korkuyor.
Elanur'u ellememen lazım yani. Gece korkuyor.
Doğru arkadaşlar. Ellediğimde hemen bağırıyor, çığlık atıyor. Bir de gülerek kalkıyor. <laughs> En çok güldüğüm şey bu. Ela'ya böyle dokunuyorsunuz uyandırmak için. Ela da gülerek kalkıyor.
Bir de gülerek. Sultan da böyle yapıyor. <laughs> Yapıyor. Çok komik. Evet arkadaşlar. Ne olduğunu size anlatayım.
Ben yatarken Narin'in bacağını...
Evet arkadaşlar, şu an part 2'ye geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar bu bir şakaydı tabii. Daha part 2'ye geçmedik. Şimdi hemen karantinaya geri döneceğiz. Arkadaşlar niye çıktık? Diyeceksiniz karantinaydınız. Niye çıktı Sultan'la Ela? Arkadaşlar annesiyle babası da zaten gitmiş yatırdıktan sonra. Arkadaşlar biz karantinadan çıktık çünkü oda bayağı bir küçüktü. Kameraman kaldı. Ben kaldım, orada kaldı.
Annem de gitti benim.
Evet arkadaşlar sen tabii gece yatarken annenin yanında gördün ama annem sonra gitti. Hadi o zaman partiye geçelim. Ben de bir elimi yüzümü yıkayayım.
Hep arkadaşlar gelmiş abi.
Evet arkadaşlar, part 2'ye gelmiş bulunmaktayız. Şu kötü şakadan sonra neden bana yaptı hala anlamıyorum kameraman.
Narin'e bizi neden korkuttu anlamıyorum.
<laughs> İyi olmuş size, kameraman size yapmadı. Evet arkadaşlar, o zaman yine sorumuz gelsin çünkü videonun süresi bayağı bir uzamasın, sizi sıkmayalım. Hadi öbür soru. Az daha kafamı çarpıyordu.
Kız seni.
Allah şükür korudular beni Allah.
Valla seni var ya.
Bir dakika, ben bir şarkı yapacağım.
Bırak kız öyle. Dur.
Evet arkadaşlar, şu an benim en sevdiğim
Hayır söyleyeceğim, susadım. Ben susadım ses.
rengi bulmaya çalışacaklar.
Oo, sanki sen bir gün bana söylemiştin. Parmak.
Söyle Narin.
Mavi.
Doğru. Ay doğru değil.
Tamam.
Lacivert. Yeşil.
Tamam, kiminki doğru?
Tabii ki de Narin'inki.
Yes! İşte kazanırım ben.
Ya
Kameramanın bile en sevdiği rengi bilirim.
Narin'inki değil, Sultan'ınki. Ben en çok laciverti severim.
Yo ama bana bir keresinde mavi demiştin.
Renk ayarlarım.
Hatta az önce söylemiştin bana. Ama
Renk ayarları bozuldu. Ben laciverti daha çok seviyorum.
benim en sevdiğim renk hangisi
şans bak. Ama
Geçmiş olsun.
bilin bakalım.
arkadaşlar biz çok acıktık yani. Lütfen Sultan'a yemek verme. <laughs> Arkadaşlar biz çok acız ama ya.
Ben
Ela biz bir deri bir kemik kalacağız.
en son yiyeceğim, onlarla paylaşmak istiyorum.
Aa, şuraya bakın. Evet.
Ben onlarla paylaşmak istiyorum.
Tamam.
Hayır, paylaşmak yasak değil mi?
Abur cuburu getiriyorum.
Hayır, en son en
Evet arkadaşlar,
Evet arkadaşlar.
ben şu an tokum.
Sultan'ın abur cuburunu getirmiş bulunmaktayız. Sultan bu arada kural en son yemek yok. Şimdi açıp yemen lazım.
Nasıl açacağım bilmiyorum ki.
Arkadaşlar
Olamaz, olamaz.
Narin açar mısın?
Ver. Bana ne, o paylaşma.
Ya
Tamam hadi açayım bari sana.
Hadi.
Sultan mavi diyor ona mavi.
Sultan bir tane al içinden ye.
Buyurun. Zaten lacivertmiş. Sevdiğim renki de getirmişsin.
Aldım.
İstediğin kadar al içinden. İstediğin kadar al. Tamam.
Bu kadar.
Evet arkadaşlar, şu anda ikinci sorumuza geçiyoruz.
Aa, Sultan benim gözümün önündeydi. Bana bir kırıntı bile vermedi. Bravo. Ama zaten ben size diskalifiye oldum.
Sorumuz benim en çok sevdiğim tatlı.
Ya ben kameramanı anlamadım.
Ama ben biliyordum ya. Kraliçe.
Kraliçe. Hayır.
Ben kraliçe diyecektim.
Ama benim dediğimi yapıyorsun Sultan.
Kraliçe mi? Hayır.
Ben diyecektim, yemin ederim ya.
Ben zaten biliyorum arkadaşlar çünkü annemin yaptığını bayağı bir seviyor.
Ama kraliçe.
Üçü de doğru. Ya Allah sizin.
Evet.
Şimdi 2 bardak daha dolduracağım ödülden. Ah, şimdiden afiyet olsun.
İki bardak daha mı?
Evet arkadaşlar, şu anda sularını getirdim.
Evet.
Korkuyorum.
Dökülmez dökülmez.
Bir şey olmaz, hadi içelim.
Hadi iç.
Kameraman buz gibi doldurmuş en istediğim su.
Benim en çok sevdiğim yemek ne? Bu sefer Ela'dan başlıyorum.
Makarna. Makarna.
Fırında makarna. Hiçbirimiz mi bilemedik?
Kremalı patates.
Ya ama sen makarnayı da seviyorsun. Ama ikinci sevdiğin mi?
Fırına makarna.
Tamam o zaman bana vereceksin.
Hayır.
<laughs> Ya. Ay niye ikinci demiyorsun? Zaten ikinci desem <laughs> gidecektim, kremalı patates diyecektim. Benim bu akılsız kafam hiç çalışmıyor. Kameramanın bile yediği şeyleri bilmiyorum. Aynı yerde yaşıyoruz bir de ya.
Sıradaki sorumuz geliyor.
Hele bu her şeyi biliyor. Tamam gelsin gelsin gelsin.
Sıradaki sorumuz. Benim en çok sevdiğim içecek ne?
Bir dakika ben daha bekleyeceğim.
Senden başlıyor bu sefer.
Ben daha bekleyeceğim.
Kola.
İstediğimiz kadar bekleyebiliriz değil mi?
Ben de kola diyecektim.
Bir dakika dur, ben beklemek istiyorum.
Ben kola dedim.
ASU 8.
O ne demek ya? Hiç anlamadım o ne demek. Ben biliyorum.
<laughs> Bulamadım ya, 9 yıl geçti resmen arada. Artık hadi artık.
Son 5 saniye. 5.
Tamam.
B.
Lipton Ice de. Uydurdum arkadaşlar, kesin değil.
İkisi doğru, sen yanlış.
Ya kola mıydı ya? Ama senin nasıl en sevdiğin kola ya? Ama sen bazenleri kola içmiyorsun. Lipton Ice hiç içmiyorsun. Benim attığım şey. Ne vereceksin? Sakın yemek verme. Gözümün yerinde yemek yerlerse.
İki tane mi içecek var? Ben burada mı durayım?
Evet arkadaşlar, ödüllerini getirdim.
Of. Evet.
Narin bak arkamda ne var?
Hayır! O benim. O benim ya.
Hayır benim
O benim.
Geç otur yerine.
gelsin bana.
Bir de çilekli.
Tımarhaneden çilekli tabii ya, ne sandın?
Çilekli. Arkadaşlar en sevmediğim oldu ve çilekli getirmiş.
Alın. Bölün bakalım.
Bana inat deme, bana inat.
Tabii sana inat. Her şeyli vardı dolapta. Ben senin en çok çilekli sevdiğini bildiğim için çilekli getirdim.
Senin kameramanı öldüreceğim ama çizgi var burada ve dışarı çıkamam.
Bisküvili bile vardı. Bisküvili bile vardı.
Bisküvi nefret ediyorum ve bisküviyi getirmemiş. Bisküviden nefret ediyordum. Keşke getirseydim, midem bulanırdı ve canım hiçbir şey istemezdim.
Evet arkadaş.
Kameraman çok kötü. Evet arkadaşlar, şimdi hemen part 3'e geçeceğiz ve Versene.
Hayır.
Ama yapar.
Ama anne
Hayır.
Ya zaten yalayamam.
Ama anne.
Neyse arkadaşlar, hemen part 3'e geçelim. Hoşçakalın ve Ramazan bayramımız kutlu olsun.